Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu şeyi çekmek için yaptım da bu Waves'e <clears throat> 10.300 liralık Waves almıştım. 10.330. Acaba bunu satayım mı satmayayım mı? Şu an 12.000, yani 2000 lira, hemen hemen 2000 lira kazanç bırakıyor. Ve alımlar da bayağı var yani. Waves'te bayağı alım var. Alımlar, satışlar komple karışık gidiyor hemen hemen. Alım satım komple karışık gidiyor. Şu an ne yapayım, satayım mı satmayayım mı bilmiyorum. Bak ya 29 20 22 900'dü, düştü. Düştü. Yine gene yükseliyor. Şu an satarsam 2000 lira buradan kazanmış oluyorum. Reven ne durumda? Reven bir halt etmemiş. Reven'da bir halt yok. Reven aynı. Kaç Reven'dı? 410 3 7 9700 lira yapıyor. Reven'da bir halt yok aslında. 300 lira falan kalıyor. Bir halt yok burada. Ama Waves'te iyi bir şey var. Waves nerede? Neredesin o Waves? Burada. 12.200 lira. Güzel para aslında, kötü para değil. Waves 10.300 yatırmıştım. Tam 2000 lira kazanç bıraktı. Tam 2000 lira. Şimdi bozarsam ben 25'e bozacağım diye düşünüyordum ama yani bu derecede bilmiyorum. Öyle kararsız kaldım. Acaba bozayım mı bozmayayım mı diye. Bilmiyorum ne yapayım bilmiyorum. Tüm coinler hemen hemen yükselmeye başlıyor zaten. Ama benim en çok aklımda olan coinler şu an için aklımda olanlar Litecoin, Bitcoin Cash, bu BCH, yani bu BCH, Litecoin, nerede X, Link, XTZ nerede? XTZ, XTZ bu. XTZ, ondan sonra Reven. Yani Bitcoin Cash, Litecoin, Ravencoin, Ravencoin, Ravena, XTZ şu an aklımda olan coinler. XTZ'den sonra LINK var. LINK şu an bu coinler aklımda. Bunlar çok güzel bir yükseliş olacak diye düşünüyorum bu coinlerde. Acaba bozup bunu satıp onu mu alsam diye düşünüyorum. Waves'i satıp onlardan birini mi alsam diye düşünüyorum ama bilmiyorum, ne yapayım bilmiyorum. Bu şey ONT mesela, Anatori, bu da 5 liralara kadar düşerse yani 5 liralardan alınır. 5 liradan alınır yani o, yani haftalık zaten 2 haftada bir 6 lira 5 lira 6 lira 5 lira derecesinde oynuyor. Onun için haftalık yatırım yapabilirsiniz onu mesela. Anatori'de haftalık yatırım yapabilirsiniz. Haftalık 5-6 lira oluyor. 5 liradan al 6 liraya ver. 5 liraya al 6 liraya ver. Yani daha 7 lirayı görmemiş. 7 lirayı da görmedi. 4 lirayı da görmedi Onotori. Yani 4 küsürleri gördü de 4'ün altına düşmedi. Yani 4'ün altına düşmedi. 7 liraya da çıkmadı yani. Hep 6 ile 5 arası oynuyor. Yani 6 ile 5 arası dediğim 6,5 4,5 6,5 4,5 o seviyelerde oynuyor. Onun için yani 5 lira olursa hiç kaçırmayın, 5 liradan alın derim. Onotori 5 liradan alınır. Onun dışında Onotori 5 liradan alınır. Onun dışında Ethereum nasıl da Ethereum'da? Niye geçmişi göstermiyorsun arkadaşım ya? Yeniden bir açayım. Ethereum'a ben hiç girmedim ya. Allah Allah. Hiç Ethereum alıp satmamışım Ethereum'u. Bence burada kalsın ya. Hedefim 25'tir. 25'e kadar bekleyeceğim ya. 25 olursa olur, olmasa olmaz. Hala onunla mı uğraşacağım? Yani 25 olursa ne kadar bir kazanç olmuş oluyor? 25.0 desek 25'ten vurduğumuz zaman 4000 lira kazanç veriyor 25'ten sattığım zaman. Yani güzel para 4000 lira, 10.000 liraya 4000 lira. Kolay lokma değil yani. Ama sanmıyorum 25'e yükseleceğini. Onun için 22,5 23 lira olduğu zaman direkt bozacağım.
Şu an ne kadar olmuş? 70 bin. 70.800 olmuş. Ana param 80 bin. 25 bin karım vardı. 105 bin lira para var. Yani 25 bin karım var dediğim 50 binde zaten 50 bin koymuştum. 75 oldu. 50 binim 75 oldu. 75'i bozdum. Bozdum yani 75 içerideydi. Çekebilirdim. 75 TL olarak duruyordu. Çekmedim. Tekrardan yatırdım. O zaman ana para 75 bin lira olmuş oluyor. Yani 75 bin lira olarak sayılıyor. 75. Sonradan 30 daha yatırdım. <clears throat> 30 daha yatırdım. Toplam 105 bin lira yatırmış oldum buna. 105 bin lira yatırmış oldum buna. Bunda yani bu yıl sonuna kadar 150 bin lira yapmayı planlıyorum. Yani benim hedefim o. En kötü 150 bin lira yapmam gerekiyor. Yapmasam artık bu Bitcoin'in de ben ta <laughs> ama inşallah o kadar olacak ya. İnanıyorum o kadar yapacağıma. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu an tavsiye olarak Bitcoin Cash, Litecoin, Raven, XTZ, bir de LINK var. LINK. Yani bu coinler güzel bir kazanç bırakabilir. Diğer coinler de yükselebilir. Onlara hiçbir şey demiyorum. Onlar da yükselebilir ama çok fazla bir yükselme olmaz onlarda. Çünkü hemen hemen yeterince yükselmişler zaten diğer coinler. Yeterince yükseldikleri için fazla bir kazanç bırakacaklarını sanmam. Mesela BAT 1.80 olursa BAT da alınır aslında. BAT kötü değil. 1.80'lere gelirse BAT alınır. 1.80, 1.85 o civarlardan BAT da alınır. Aslında şimdi de alınır. Şimdi de kötü değil. Ama bu benim dediklerim yükselirse çok güzel bir yükselme olacak bunlarda. Bitcoin Cash, bu Litecoin, Litecoin 2, Ravencoin 3, XTZ 4, XTZ 4, ondan sonra LINK 5. Bu 5 coin. Yani güzel bir derecede yükselecek. Onların güzel bir seviyede yükseleceğine inanıyorum. Bu Waves'te maşallah Waves kendine durmuyor. Gene başladı coşmaya. Bu Waves zaten en güzel parayı direkt 50 bin lira mı 75 bin lira yapan coin buydu.
Direkt yani 50 bin liraydı. Zaten 50 bin lira belki 2 aya yakın durdu. 58 bin lira ancak yapabildim. Ben de o 58 bin lirayı direkt Waves'e attım. Tabii o geçmiş görünmüyor burada. 58 bin lirayı direkt Waves'e attım. 15 küsur falandı galiba. 15 küsur. 15'ten 58 bin lirayı buna attım. Bir baktım aynı gün içinde 30-40'lara kadar yükseldi ya. Tok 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 hiç durmadan. Saniye saniye yükseldi. 30'lara kadar gitti. Ben kaçtan bozdum o zaman? 20 küsürlerden bozdum o zaman. 20 küsürlerden bozdum. 20 küsürlerden bozduğum zaman bir baktım hala yükseliyor. Fren tuttuğu yok. Bu sefer bozduğumu bu sefer örnek 25'e bozduğumu bu sefer 35'ten aldım. 35'ten aldım bir, yani o civarlarda tam hatırlamıyorum net olarak. Baktım ondan sonra düşmeye başladı. Düşmeye başlayınca fazla zarara girmeden bozayım dedim. Bozdum. Sonradan birkaç tane daha coin aldım. Onları da zararla bozdum. Hemen aldığım gibi düşmeye başladı diye direkt sattım. Onun için tekrar 58 bin liraya düştü. O 58 bin lirayı da linke attım zaten. Linki de çok yüksek fiyattan aldım. Yani çok yüksek fiyat derken 147'den falan aldım. 147. Bunlar ara satış alışlarımdır. Bunlar arada mesela düştükçe alıyordum, düştükçe alıyordum, düştükçe alıyordum. Öyle arada al sat yapıyordum. Yani toplam 58 bin lira linke atmış oldum. Linke 58 bin lira attım. Bu Waves'te fren tutmuyor ya. Waves'in frenleri bozulmuş. 12.300. Hani öyle arkadaşlar. Ama Monitory bir düşse var ya, monitory düşerse güzel olur. 5 liralar falan düşerse güzel olur. Monitory'den çok güzel bir para bırakabilir monitory. Bat da güzel aslında. Bat 2.50 lira kadar çıkabilir. Yani yıl sonuna kadar 2.50'yi 3'e kadar da çıkabilir. Bat 3'ü de geçebilir aslında. Ama yine de ben Bitcoin Cash. Nerede Bitcoin Cash? Burada Bitcoin Cash, Litecoin, ondan sonra Revan, ondan sonra XTZ, Ondan sonra Link. Ben bu 5 coin'e güveniyorum arkadaşlar. Yani şu an bunu bozarsam da bunlardan bir tanesine yatıracağım. <clears throat> Yani yükselmeleri güzel bir dereceye yükselecekler. Diğer coin'ler de yükselecek. Onlar da bu yıl güzel bir yükseliş olacak onlarda da ama örnek şöyle bir şey diyeyim mesela. Diğer coin'lerde %30 yükselme olursa bunlarda %50, %60 civarında yükselme olur. Yani ben öyle düşünüyorum ki olacak da. Gene de siz bilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Bu arada videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Size zahmet. Varsa bildiğiniz kişiler abone olarak da getirebilirsiniz kanalıma. Şimdiden her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.